Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir İspanya 4. Lig takımı açtım ve bu takımda hedefim Segunda Division'u kazanıp La Liga'ya çıkmak. Ama La Liga'ya çıkmak için bunu tek videoda yapmayacağım. Farklı farklı bölümlere ayıracağım. Bu videoda hedefimiz 3. Lige çıkmak olacak. Şimdi kadromuza bakalım. Ucuz, ucuz adam bulmayı başardım ki Kamara'yı forvete geçirdim. Aynı zamanda iyi bir şeye de ihtiyacım var. Kaleye. 65 bakalım. Ha şu. Ha? Bu şey. City'nin kalecisi. Bu City'nin kalecisi çok yaşlı. Bunu hemen alıyorum. Zaten fazla para etmiyor. Zaten yaşlı. Bir işe yaramayan bir kaleci. Şunu rezerveye çekip bunu buraya alacağım. Tabii ki bunlar düşecek bu arada. Şimdi artık vakit kaybetmeden maçlara geçebiliriz. Segunda Division'dan oynayacağız. Peki şansımız olursa ileride önce Primera Division'a çıkıp Andorra ile yarışacağız. Sonra La Liga 2'ye çıkıp Malaga, Real Zaragoza, Real Oviedo ile Cadiz ile yarışacağız. Son olarak da La Liga'ya çıkıp Real Madrid ve Barça ile yarışacağız. Şimdi Dudelange maçına geçelim. Dudelange maçına girdik ve adamlardan bir gol yedik derken 1-1 oldu. Pek de önemli değil zaten. Hazırlık bu. Dudelange bu arada Lüksemburg takımıymış. Ben bu takımı iyi bilirim. Lüksemburg'un iyi takımlarından biridir. Domingo için teklif var. Domingo kim? Domingo bir çöp ve Domingo'yu her şekilde satacağım zaten. Güzel. Ochirosi. Kim bilmiyorum. Yani sol bekimmiş. Ama yani Salas'ı burada oynatsam olmaz. Anlamadım da. Yani Aneye bu Hugo'yu oynatıp daha iyi bir yapmayı yeğlerim ama yine de satmayı düşünmüyorum. Olmadı, sattık. Neyse, mecburen böyle yapacağız. Şimdi diğer bir hazırlık maçımıza geçelim. Bu maçta 0-0 beraber bitiyor. Önemli olan artık Segunda Divizyon maçı. Şimdi ilk maçımıza geldik Conquense ile. Yenilebilecek bir takım derken Kamara'dan bir gol. Teixeira, Salas 3-0 attık. Süper Kupa'ya Dzeko gidiyormuş. Parça rezil vedaya tabi tutulmuş ve işte böyle. Don Benito Ulusal Kupa ikinci tura yükseldi. Sanse. Sanse yenersin. UD Sanse maçına geldik şimdi. Daha o zaman daha lig maçlarına daha çok var. Ve penaltılarda Ulusal Kupa'dan eleniyoruz. Villanovense ile maçımıza geldik. Grup aşamasında derken farkla yenildik. Segunda Divizyon grup aşamasında demek ki bu 4. lig grup aşaması şeklinde değil, lig usulü oynanıyormuş. Bir saniye. Sonra bir maça daha geldik. Hadi bir gol, hadi bir gol. 1-1 bitti. Ve altlardan başladık. Umarım bu maçı yenip biraz takviye yaparız kendimize. 3-2 yeniyoruz bu maçı da ama hala averajımız negatif. Ceres Deportivo takımına geldik. Bu nasıl bir isim? Bu Azerbaycan takımı galiba ve 4-0 yendik bu İspanya takımı. Burada Melilla maçına geldik. Bu maçı da yenersek çok güzel olur. Kamara 2 gol. Maçı 2-0 kazanmayı başardık. Yeni sponsorluk anlaşması kulübümüze ekstra para kazandırdı.
Şimdi Torremolinos maçına geldik. 2-2 bitiyor bu maçta. Ve 5. sıraya yerleştik. Bu gerçekten çok güzel. Gittikçe yükseliyoruz. Diğer bir maça geldik. Bu maçta 1-1 berabere bitiyor. Gittikçe yükselme diliminden düşüyoruz. Primera'ya yükselirsek çok iyi olur. Şimdi Deportivo Minera maçına geldik. Kamara Kamara derken 2-0 kazanmayı başardık. ATL Atletik galiba. 3-0 bir anda 3 gol attık ve kazanmayı başardık. Hemen 14. haftaya gelmişiz. Union Suriye maçına. Salas bir tane. Salas sol bekte çok iyi iş görüyor galiba. Yukarı çıkmaya devam edelim. Talavera bir gol attı lan adam. 3-2 yendik bu maçı da. Atletico Paso. Adamlar bir gol attı. Şu an tamamen amatör takımlarla yarışıyoruz bu arada. Hiçbir güçlü değil ama burada German diye bir adam herhalde bana hat-trick yapar yani. Derken bir anda 2-2 oldu. Maçı yenilmedik. Atipoe sakat. Vaa, bunu sol bek oynadığını bilmiyordum. Bundan sonra sol bekte onu oynatacağım ve kendime bir sağ bek alacağım. Potansiyelli adam alsaydık keşke. Bir tane daha fikrim var benim. Hazır böyle bir kadro açtık. Bir de iyi oyuncu alalım. Rivazildo mesela. Rivazildo hemen verir. Zerato. Ya da Zerato'yu almayayım. Yuri'yi alayım. Yuri'yi bir 10 sene falan oynatınca dünyanın en iyi oyuncusu oluyor. 100 bine verir Yuri'yi. Yuri de geldi. Sadece 3000 liramız var. Dikkatli olalım. Bu Rivazildo yavaş yavaş buralara çekebiliriz. Şimdiden hızlı bir adam ve gelişiyor da. Bir maçlara devam edelim en iyisi. Aguilas maçına geldik. Adamlar bir gol sonra 4-2 oldu bu maç. Ama bir şey unuttuk. Bu Koder'i burada oynattık ama o şu sakat olan adam sol bekte oynayacak bundan sonra. Şimdi Estepona maçına geldik. Bakalım yenebilecek miyiz? Derken garip bir maç geldi ve Kei Kamara hat-trick yaptı. 6-2 kazandık bu maçı. Kei Kamara gol krallığının adını yazdırdı. Asistlerde de Antoine Ponce farkla önde. İnşallah 4. kümeyi kazanır. Scott Carson hemen emekliliğini açıklamış. Güzel. Pavon da emekliliğini açıklamış. Keşke satsaydık. Bilirdik. Şimdi bunu satsam mı satmasam mı emin değilim. Satmayayım ya. Artık geri dönmesini umutla bekliyorum. Hocam Fuji'ye maçına geldik. Gol 2-0 yeniyoruz maçı. Atipo'ya geri döndü. Biraz daha dinlensin. XRS'le maçımız var. Bir sürü XRS var. Neden bilmiyorum. Kamara yine hat-trick ve 7-4 kazanıyoruz bu maçı. Garip bir maç oldu ve bir anda gol kralı olduk. Asist krallığında da ismimiz var. La Union Atletico kolay takıma benziyor. Biz çok güçlü ilerliyoruz şu an gruplarda ve bence Primera'ya çok kolay çıkarız. Birinci olmasak bile. Yeni iş teklifleri var. Birincilerden değil yani. Birincilerden olsa belki geçerdim ama. Atletico artık burada oynayacak ve böylece kadromuz iki kat daha güçlendi. Deportivo maçına geldik. Don Benito tabii ki de çok güçlüdür. Bunu alt edebilir. 0-0 bitti bu maç. Deportivo zaten birinciymiş. Yenseydik şampiyon olurduk ya. Atletico elenmiş.
Devam edelim Villanueva maçına. Kei Kamara <clears throat> 3-2 kazanıyoruz bu maçı. Kei Kamara daha emekliliğini açıklamamış. Kei Kamara da açıklamış. Bizim 3 tane adamımız emekli ya. Bu ne ya? Neyse. Gençlerimiz de var. Granada maçına geldik. Kamara, Depo, aferin böyle. Yuri, Vasilio'yu oyuna sokun. Bunlar bayağı güçlü. Ve Yuri bunlar hemen gelişmeye başlamış bile. Hızları artmaya başlamış. Şutları artmaya başlamış. Birkaç sezon bekletirseniz bunun şutu 80'leri 90'ları bulur yani. Oliveira maçına geldik. Hadi gol gol, hadi gol. 2-2, bir anda 2 gol attılar. Neden bilmiyorum. Celeste Deportivo, eğer o diğer adam elenirse ve evet birinciliği kapmayı başarıyoruz. Melilla maçına geldik. Bakalım yenebilecek miyiz? İnşallah yeneriz. Derken 1-0 gerideyiz ve maalesef birinciliği kaptırdık. Bunların atağı iyiymiş ve sinirliyiz şu an. 6-1 yendik. Bayağı farklı yendik ve bir anda averaj farkı yenmeyi başardık. Stoperimiz sakat. Yerine geçecek bir stoper. Cahil. Tam emin değilim kim oynatacağım. Yani eski günlere geri dönelim. Böyle yapalım. Yani defansımız düştü ama yapabileceğimiz başka bir şey yok. Belenenses maçına geldik zaten. Şampiyonluğumuzu kaptırmamamız lazım. Kamara sen ne yaptın öyle? Dörtlük yapar mı insan ya? Dörtlük yaptık ve çok kolay oldu. Bir anda gol kralı olduk. Asiste de fark attık diğerlerine. Bunların hepsi İspanyol. Hani bu geri döndü. Hızlı oldu bence. Ya da fazla mı hafta geçti bilmiyorum. Bir maçı daha geldik. Kırmızı beyazlı Don Benito. 4-0 yendik maçı da ve birinci sıraya yerimizi aldık. Şimdi ATL Antoniano maçına geldik. Bakalım ne olacak. Hadi Don Benito, Don Benito. 2-1 yenildik. Ama en azından hala şampiyonuz averaj farkıyla. Suriye maçına geldik. Kei Kamara bir tane attı. Hadi. 1-1 bitti bu maç ve maalesef şampiyonluğu kaptırdık. O ligi mutlaka kazanacağız. Yani en azından Primera'ya yükselmemiz lazım. 2-2 oldu maalesef ve gittikçe yanımızdaki fark açılmaya başladı. Eğer o diğer adam, o Deportivo yenilirse biz yenildik Deportivo'nun yerine ya. San Fernando bunu pek yenebilecek gibi gözükmüyoruz. İnşallah yeneriz. Bir gol hadi. 1-0'la kazandık. Eğer o adam yenildiyse yenmiş. O adam yenilirse bizim için çok iyi olur. Böylece şampiyon oluruz. Bunu yapmak zorunda mıyım? Tabii ki de lig kupasını o adama vermeyeceğiz. Tabii ki de lig kupası bizim olacak. O adam hat-trick yaptı bize. Gol krallığında da yerimiz alındı ve baya baya farklı ikinci sıradayız. Bir maç ceza aldık. Anne Boh geri döndü. Bunun yerine Aguado'yu geçirebiliriz. Ivazildo yetişmeye devam ediyor. Şimdiden çok hızlı. Hocam Mucia maçına geldik. Aguado bir gol. 2-0 kazandık maçta. Ceres maçına geldik. Kamara bir sürü gol. Kamara 5 gol attı. 6-0 kazandık. Efsane oldu. Aramızdaki fark da kapanmaya devam ediyor. İnşallah tamamen kapanır. La Union Atletico Don Benito maçına geldik. Don Benito tabii ki de yenecek. 2-2 bitti bu maç. Bir sürü beraberlik ve bir sürü beraberlik aldığımız için oluyor bu. Bayağı farklı önümüzde. Evet, şimdi şampiyonluğu maçımıza geldik.
Yanlışlıkla oyuna girdik. Şampiyonu 1-0'la alt etmeyi başardık ve sonunda ama maalesef hala şampiyon değiliz. Ulusal Kupa'dan hemen elenmiştik. Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi. Yeni La Liga şampiyon Real Madrid. Ve maalesef öbür adam galiba futbol bırakmış. Maalesef bir mevki olmadan tüm maç sezon bitiriyoruz ama en azından üst lige şey yapıyoruz. Üst lige çıkabiliyoruz galiba. Bakalım üst lige çıkabiliyor muyuz? Üst lige çıkamıyorsak çok üzülürüm. Ekrana dokunalım. Güzel. Oyuncu ödülleri. Bizim bir adamımızı beklemiyorum da. Altın ayakkabı Haaland. Yılın kalecisi Courtois. Yılın oyuncusu Mbappe. Çok çok memnun. Teşekkür ederim. Bakalım ne olacak. Yönetim çok zor bir sezon bekliyor. Bayağı emeklimiz var. Ve yaşasın. Primera Division'a çıkmayı başardık. Yeni takımlarla tanışın. Yeni takımlarımız bayağı bir takım var. Bakalım ne gibi takımlar var burada. Bayağı takım var. Farklı farklı gruplardan geldikleri için. Atletico B de var. Atletico'nun yani diğer kadrosu. Bunu evet arkadaşlar, böyle bu tür videolar istiyorsanız, bu şeyle daha fazla video istiyorsanız bu kariyerle abone olup yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle bir sonraki videoda HT2.